AK Parti Kütahya İl Başkanı Sebahattin Ceyhun on beş Temmuz'un yıl dönümünde açıklamalarda bulundu, vatandaşları demokrasi nöbetine davet etti. on beş Temmuz hain darbe girişiminin beşinci yıl dönümü. iki yüz elli bir şehidin verildiği darbe girişiminin yıl dönümünde açıklamalarda bulunan AK Parti İl Başkanı Sebahattin Ceyhun, on beş Temmuz'da iki duyguyu aynı anda yaşadıklarını söyledi.
on beş Temmuz'da iki duyguyu bir arada yaşıyoruz. Hem anma var hem de acılarımız var. iki yüz elli bir şehidimiz var ve gazilerimiz var. Aynı zamanda da sevincimiz var, kutlamamız var. Bu millet Sayın Cumhurbaşkanımızın dirayetiyle ve cesaretiyle, milletimizin ferasetiyle bu devleti uçurumun kenarından aldı ve üzerinden beş sene geçmiş olmasına rağmen bu hissi hala yüreğimizde hissediyoruz.
Öyle bir ihanetti ki böyle bir emsali görülmedi diyen Başkan Ceyhun şunları kaydetti.
Öyle bir ihanetti ki bu, bin yıldır yaşadığımız bu toprakların üzerinde emsali görülmemişti. Bu milletin parasıyla alınmış olan silahları bu millete çevirdiler. Ama başaramadılar. Çünkü milletimiz on beş Temmuz gecesi Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın davetiyle sokaklara akın ederek darbeye teşebbüs eden hainlerin karşısına sadece yüreğiyle, çıplak yumruklarıyla, ellerinde Türk bayraklarıyla çıkıp bir kez daha sıradan bir toplum olmadığını gösterdi.
on beş Temmuz'un demokrasi zaferi olduğunu aktaran Ceyhun, hain darbe girişimine karşı tek yürek olunduğuna dikkat çekti.
Millet olmanın asaletini, birlikteliğini ve gücünü gösterdiğimiz demokrasi zaferimizdir. on beş Temmuz'da tıpkı Çanakkale'de İstiklal Harbimizde olduğu gibi tüm fertleriyle tek yürek, tek bilek olmuş, iradesini bir avuç darbeciye çiğnetmeyen büyük Türkiye vardı. Türk milleti vardı. İstiklal Harbi nasıl yeni bir dönemi başlatmışsa on beş Temmuz'da yeni kapılar araladı.
Başkan Ceyhun vatandaşlara çağrıda bulunarak on beş Temmuz demokrasi nöbetine davet etti.
Vatanımızın, milletimizin savunmasında ve korunmasında o gün mücadele eden milletimizin yüreğindeki ateşin hala devam ettiğini ve bu manada bu heyecanı hala yüreklerinde taşıdıklarını biliyorum. İnşallah tüm halkımızı ben bu programlara davet ediyorum. Lütfen gelin ve katılın. Yine biz bu heyecanı ve gücümüzü tekrar gösterelim. Yine tekrar dostla düşmana bir örnek olsun ve gösteri olsun istiyorum.